Evet, ana arıyı hocam gösterelim arkadaşlara. Bu kovan yeni bal getirmiş dedik. Biraz önce çıtasını gösterdik. Nerede ana arımız?
Bak şu aşağıda altta gidiyor arkaya doğru.
Arkaya doğru mu gitti?
Gitti alta girdi.
Çevir.
Nereye? Çevirelim. Yalnız çıtaları aldığın gibi koymayı unutma hocam. Ha evet, ben şurada gördüm bak şu.
Nereye gitti? Ha şurada bak.
Evet. Ana arıyı görüyorsunuz.
Burnumu sokayım mı?
E, yavru durumu gayet iyi.
Bal.
Hafif de olsa varava var. Yeni bal getirmiş.
Polen güzel.
Yani biz bugün kek vereceğiz arkadaşlar. Eylül'ün son haftası. E, kovan üç tahtalarımızı daraltacağız. Aslında bugün otuz üç derece ama haftaya e, pazartesi günü sıcaklıklar on beş derece düşüyor.
Bakmaya gerek var mı hepsine? Bence gerek yok.
Yok yok gerek yok.
Ne? Ne yapalım mı?
Hepsine bak. Bakmaya gerek yok hepsine. Anayı gördük.
Şöyle bakalım ileriye doğru ya. Yani.
Bence parlayacak bak yine. Saldıracak adam eldiven yok.
Tamam.
Abi saldırıyor arılar.
Bir tanesine daha baktı, ondan sonra kapatalım. Bir tanesine daha.
Tamam kapattık.
Tamam, videoyu.
Formik asitimizi yapıyoruz, tamam mı?
Bu arıdan herkes korkuyor hocam, bak birazdan hiçbir şey giymemişti bir, bir an önce. Bu arıya geçince kıyafeti giydik. Hemen şişledi bir tane arı.
Evet, hemen soktu bir tane, çenemizden soktu şuradan. Şifa olsun inşallah.
Peki hocam bunun bal durumu, içeride kalanlar bu bizim bu arıya yeter mi? Onu aslında ben gözlemleyecektim.
Hocam güzel güzel. Bak bu çıtada yavru varsa eğer burası he, tabii.
Arı oraya kadar geldiyse yavru ana arı.
Buraya kadar inşallah vardır.
E, bizim bu şey duvar duvar çıtasına bir baksaydık hocam.
Yani.
O nasıl?
Doğru değil.
Abi şuralar da iyiydi bak şuralarda.
E, vallahi.
<laughs> Adam bak gel.
Tamam sen kendin bak.
Bundan şu an bal alabilir miyiz?
Ben ben video çekeyim.
<laughs>
He?
<laughs> Sen kendin bak. Yeter, ben çekeyim diyor.
Baksana üstüme. Şş, bak. Hocam görüyor musun? Ne biçim saldırıyor abi bunlar. Manyak bunlar.
Saldırgan ya, saldırgan.
Bu, bal alabilir miyiz bundan şu an?
Agresif.
Al abi balını. <laughs>
Kapatıyorum ben bunu.
Kapat. Abi sen bu arıyı sat ya, ne yapıyorsun?
Bu arıyı satmamı söylüyor arkadaşlar.
O saldırgan arı bal yapar.
Ama
Sert arı bal yapar.
Ya da diğer arılardan yağma yapar.
Ya da yağma yapar. Aç kalmaz yani. Bir şekilde işini uydurur.
ben güveniyorum ondan dolayı arılarıma.
Arımın arkasındayım.
Bu, bu.